Odaya girdiğimde Saadettin ağabey şahsımın milletvekili olduğunu işitince haklı olarak bana bir serzenişte bulundu. Dedi ki, nedir o hal dedi mecliste. Benim için sürpriz değil. Çünkü Saadettin ağabeyin hissettiklerini şahsen de hissettiğim için sürpriz, acaba Saadettin ağabeyden zılgıt mı yiyeceğiz diye beklemedim. Zılgıt da olsa başımızın üstünde yeri var. Dedi ki, nedir o dedi, meclis panayır yerine dönmüş. Dedim ki, meclis sokaktan farklı değil. Yazarlar Birliği kafelerin arasına sıkışmış durumda. Yazarlar Birliği kafelerin arasına sıkışmış durumdaysa meclisin açılışında aile efradıyla beraber sarımsak, domates, patlıcan, patates pazarının da açılmasından olağan bir şey yok. Yani aynı soruyu yine içerideki sohbetten yola çıkarak iğneyi kendimize batırmak anlamında sanatçı arkadaşlarımızın, şiirsever, okuyan arkadaşlarımızın haklı serzenişlerini Fethi hocamızın merhumun evlatlarından ve Hüseyin kardeşimizden işittim. 13 yıldır iktidardayız. Evet, ne yaptık? Soru çok güzel bir soru. Galiba yaptığımız en önemli işlerden birisi bize ait olan kavramları granitlerin arasına sıkıştırmak oldu. Bize ait, bizi biz yapacak, hani o insan ve medeniyet diyoruz ya, küresel medeniyet iddiamızdan bahsediyoruz ya, insan diyoruz ya, insan ve inşa, insan ve ihya, insanın kendisiyle buluşması diyoruz ya, ya da eşyaya kendi ruhunu üfleyebilmekten bahsediyoruz ya, herhalde bu konularda ne yapmamız gerektiğini, ne yapmadıklarımızdan yola çıkarak bir kez daha yeni baştan düşünmek mecburiyetindeyiz. Yani bir şehrin imar planlarını yapmaya verdiğimiz özeni bir şehrin insan planlarına da daha fazlasıyla vermeliyiz. Bir şehrin yoluna, asfaltına ya da yüksek hızlı trene verdiğimiz önemi yüksek hızlı trene binecek insanın ihya ve inşasına da vermemiz gerektiği kanaatindeyim. Herhalde bütün bunların temel nedenlerini Fethi abi çok güzel ifade etmiş. Paradan önce dost biriktirin. Var mı dost biriktiren? Gece saat 3.
Her toplantıda da siyasetçiyim ama bu değerleri unutmadan yaşama gayreti içerisinde olan bir kardeşinizim ve her toplantıda soruyorum. Gece saat 3, gözyaşı içerisindesiniz. Hayatta çok az insanın başına gelecek bir hadise başınıza geldi ve bir dost kapısı arıyorsunuz. Kapıyı çalacaksınız. Gözyaşlarınıza omuzluk yapacak, gözyaşlarınızı narin elleriyle silecek ve sizi şu göğüste saklayacak kaç kapınız var? Kaç kapımız var? Bu soruyu galiba sormakta gecikiyoruz. Çünkü dostluk kavramının arasına da iki şey sıkışmış durumda. Bir, para sıkışmış durumda, iki, riya sıkışmış durumda. Bu ikisini aradan çıkarıp kendimiz olmadığımız müddetçe kendimizle dost olamayız. Kendimizle dost olmadığımız müddetçe de Fethi ağabeyin ifade ettiği ne kuşlarla dost olmak mümkün, ne kedilerle dost olmak mümkün, ne de insanla dost olmak mümkün. O zaman galiba önümüzdeki en önemli iş insan ve medeniyet kavramı üzerinden yeni baştan düşünmek gerektiği kanaatindeyim. Bu sorunun cevabı sadece siyasetçinin işi değil. Sokak da bu soruyu sormalı. Kusura bakmayın, biz siyasetçilere tayin terfi atamadan başka bir şey sorulmuyor. Üzgünüm. 4 yıldır milletvekiliyim. Burada ifade etmekten bir benlik anlamında asla kabul etmeyin. 300 bine yakın konuyla ilgilendim. 300 bin tek tek insanın derdiyle ilgilendim. Hiç abartmıyorum. Ortalama günlük telefon görüşmem 100'den aşağıya düşmüyor. 140 bin 4 yılın özeti. Bana sorun, kaç tanesinin içerisinde bu kavramlarla ilgili bir soru var? Türkiye'nin kültür dünyası ile ilgili, insan dünyası ile ilgili kaç soru var? Üzgünüm ki yok diyecek kadar az. O zaman bu karşılıklı bir iş. Siyasetçi üzerine düşeni yapmalı ama toplum da siyasetçiyi bu anlamda zorlamalı. Belediyenin kapısında sokağındaki imar planlarıyla ilgili gösterdiği itinayı mahalledeki dostluk köprülerinin kurulması için de belediye başkanlarını zorlayacak, siyasetçiyi zorlayacak bir anlayışı ihya etmek mecburiyetindeyiz. Değilse küresel kasırga Asla merhamet etmiyor. Herkesi birbirine benzetiyor ve her şeyi yok ediyor. Bu yok edişe karşı Adem'in ruhuyla, İbrahim'in duruşuyla ayağa kalkacak bir dostluk köprüsü için birlikte var olmak mecburiyetindeyiz. Ben bu organizasyondan dolayı unutturmadığı için bu toplantıyı mecliste de yapmalı Türkiye Yazarlar Birliği. Geçen geldiğimde de ifade ettim. Mecliste şiir günleri olmalı. Yazarlar Birliği bunu kendine iş edinmeli. Mecliste Fethi abi hatırlatılmalı. Milletvekillerinin de buna ihtiyacı var, merak etmeyin. Şiir günleri olmalı mecliste. Şairler var. Mecliste herkes, her milletvekili arkadaşın kendine ait çok güzel özellikleri var. Bunları dışarı vurduracak çalışmaların da adresi olmalı bu tip sivil toplum kuruluşlarımız. Bu temennilerle beni buraya davet ettiğiniz için Fethi ağabeyin anısına ve değerli evlatlarıyla ve Saadettin Ökten hocamla buluşma fırsatı verdiğiniz için şükranlarımı ifade ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılarımla.
Evet, bütün yoğunluğu arasında siyasetin bu gürültülü ortamında bu dingin ortamı seçen, siyasetin kendine has karmaşasından kültürün bu güzel meclisini seçen, Büyük Millet Meclisi'ne gitmeyip Kültür Meclisi'ne gelen değerli vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasında muhteşem şeylere değindi. Bir siyasetçinin değinmediği, değinemeyeceği şeylere değindi. O sebeple hasreten teşekkür ediyoruz. Bizi ilgilendiren bir kısım vardı. Gazinoların, kafelerin arasında bir Yazarlar Birliği'nden bahsetti. Biz her gün buraya gelirken eskiden Cağaloğlu kültürün merkeziydi. Şimdi otellerin, kafelerin merkezi oldu. Biz kendimize bir hedef koyduk. Sayın Vekilimizi de şahit kılmak için bunu paylaşıyorum. Bu kafeler, Yazarlar Birliği'nin bu caddesini Kültür Sanat Caddesi yapana kadar, Kültür Sokağı yapana kadar mücadelemiz devam edecek. Meclisteki sesimiz de, soluğumuz da inşallah Metin Külünk Bey olacak. Ayrıca çok acı bir şey söyleyeyim. İmardan önce insan inşası muhteşem bir tabirdi. Ali abi, Ali Gemuhluoğlu heyecanlandı, ayağa kalkacak kadar heyecanlandı. Böyle siyasetçilere ihtiyacımız var. İnşallah bu ihtiyacı giderecek siyasetçiler bu dönemde mecliste daha çok, buna inanıyoruz. Bir güzellik daha ifade edeyim fazla vaktinizi almadan. Saadettin Hocam'la 2 yıl önce burada bir programımız oldu.
Programın başlığı modernizm ve gelenekti. Bizim gençler film izlemek için bu örtüyü çekmişler. Güneş düşmesin, rahat film izleyelim diye. Saadettin Hoca geldi tabii her zamanki zarafetiyle. Şöyle baktı, sustu. Dedi ki, modernizm işte bu örtüdür, siyah örtü, kara örtü. Gelenek de dedi şu nakışlardır. Program bitti, hadi gidebilirsiniz dedi. Şimdi arkadaşlar, Yazarlar Birliği'nin şurasında, sağında, bu Ecdat Yadigarı eserin sağında bir muhtarlık var. Adam yama yapmış. Adam yama yapmış tarihi binaya ve kimse ses çıkaramıyor. Biz o emaneti de Sayın Bakanımız, vekilimize Allah söyledi. İnşallah kendisini de Kültür Bakanı olarak görürüz. Bakanlıktan önceki hediyemizi de biz vermiş oluruz.
Aslında bu durak bizim hayat durağımız. Ben Metetepe'de yetiştim. Bu sokak bizim hayatı bulduğumuz sokaktı. Cağaloğlu yokuşu nefes aldığımız yerdi. Nuruosmaniye yolu bizim kendimizle buluştuğumuz yerdi. Gönül ister ki bu bölge bir kültür havzasına dönüşsün. Paraya mahkum olmaktan çıkıp insana özgürlük alanı olsun. Bu konuda Yazarlar Birliği eğer böyle bir güzel yolu seçerse biz de üzerimizdeki emanetin hakkını ödeme noktasında gereğini yapacağımızdan endişeniz olmasın. Ama bir büyük tahribattan bir büyük inşaya geçiş de çok kolay olmuyor. Bir büyük tahribattan bir büyük inşaya geçiş de kolay olmuyor. Şu karşıda bir fotokopici vardı. Yıl 1976. Ben henüz 15 yaşındayım. Milli Türk Talebe Birliği'nin meşhur kongresi. Aranızda hatırlayanlar varsa o dönem o muhalif listede, yani bugün Meclis Başkanı olacak İsmail Kahraman abimizin ve merhum Mazhar Özman hocamızın desteklediği listeyle Ömer Öztürk abimizin desteklediği listenin arasındaki çetin ve bir kırılma kongresinin olduğu o kongredeki listeyi ben burada gelip bastırmıştım tekstil makinesinde.
İyi hatırlıyorum, ceketimin arasına da Sami Şener abi tembihlemişti bana. Sakın Metin listeyi kimseye kaptırma. Aman ben de fotokopiyle çoğaltıp, tekstil makinesiyle çoğaltıp ceketimin altına koyup salona götürmüştüm. Burası bizim hayatımızda böyle bir yer. Şimdi bu vesileyle buraya gelirken kitapçılara da uğradım. Bol miktarda kitabı yüklendim. Ama en güzel kitap herhalde bugün bana burada hediye edeceğiniz kitap olacak. Teşekkür ederim.
Biz de mecliste kavgalar değil, dostluklar var olsun diye dostluk üzerine hediye ediyoruz alkışlarınızla. Teşekkür ediyoruz.